Bursa'da yaşayan Atakan YAZAR ve on yedi yaşındaki yeğeni Tuğra YAZAR oksijen tüpünün patlaması sonucu vücutlarında çeşitli yanıklar oluştu. Bursa Şehir Hastanesi'nde amca ve yeğen sağlığına kavuştu.
yirmi yedi Kasım Pazartesi günü Karacabey Boğazköy Mahallesi'nde koronavirüs döneminde alınan oksijen tüpünün aniden patlaması ile kırk iki yaşındaki Atakan YAZAR ile on yedi yaşındaki yeğeni Tuğra YAZAR alevler içinde kaldı.
Yeğenimle beraberdik. Yeğenimi koruma amaçlı ben biraz ittirdim. Kendim daha çok üstüne kapanmaya çalıştım. Ama alevler çoktu. Bir şekilde odadan çıkmayı başardık o anda. Tabii yangın büyüdü ve birçok zarar verdi. Devam etti, durmadı.
Vücudun çeşitli bölgelerinde yanıkları oluşan amca ile yeğeni Bursa Şehir Hastanesi Yanık Merkezi'ne kaldırıldı.
Son dönemde e, ilginç yanık vakalarıyla karşılaşmaktayız. Bunlardan birisi de hiç beklemediğimiz bu oksijen tüplerinin evde muhafaza edilmesi sonucu oluşan bir yanık tipi. E, Covid nedeniyle saklanmış olan, evde tedavide kullanılan bu Covid tüp, oksijen tüplerinin bir şekilde patlamasıyla karşı karşıya kalmış oluyoruz. Bu nedenle de e, akraba olan, e, bizim tarafımıza gelen bir çocuğumuz e, yanmış oldu ve diğer türlü de amcası da e, bundan etkilenmiş oldu. E, Covid'de kullanılan bu oksijen tüplerinin insanlar zararsız olduğunu düşünüyorlar. Evde kalabileceğini e, düşünüyorlar ama bunlar basınçlı tüpler. Her bir şekilde uzun süre kalımda e, bir sıkıntı, kaçak olabilir, farklı mekanizması bozulabilir.
Burada yapılan tedavi sonucu vücudundaki yanıklar büyük ölçüde iyileşen ikilinin tedavisine merkezde devam ediliyor. Oksijen tüplerini evde bulundurmanın ciddi tehlikelere yol açabileceğini vurgulayan Bursa Şehir Hastanesi Yanık Merkezi'nde görevli doçent doktor Sabriye DAYI, salgın zamanında kullanılan bu oksijen tüplerinin insanlar zararsız olduğunu ve evde kalabileceğini düşünüyorlar dedi.
Eğer kullanılmıyorsa bu oksijen tüplerinin evden uzaklaştırılması lazım. Eğer bir hastaya da kullanılıyorsa bununla ilgili e, teknik desteğin mutlaka aralıklarla alınması lazım ki oksijen tüpünde bir zarar olmasın, bir farklılık oluşmasın diye.
iki bin yirmi bir yılı Mayıs ayında pandemi yaşadık biliyorsunuz ülkemizde. Biz de evimizde bir oksijen tüpü bulunduralım dedik. Yoğun yaşamıştık pandemiyi. Tüp evde duruyordu, bu oksijen tüpü. Biz güvenli olduğunu düşünmüştük ama böyle tehlike yaratabileceğini de ihtimal vermemiştik.